Herkes Şok kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Öğretmen dizisi geçen sezon yayın hayatına başlamıştı. Koronavirüs sebebiyle de erken final yapmak zorunda kalmıştım. Bu sezon Öğretmen dizisi oldukça heyecanlı bir şekilde kaldığı yerden devam ediyor. Aslında bir Japon dizisinden uyarlama olan Öğretmen dizisi konusuyla oldukça dikkat çekmeyi de başarmıştı. Başrollerinde en son Poyraz Karayel dizisinde gördüğümüz İlker Kaleli yer alıyor. Bu videomuzda da size Öğretmen dizisi oyuncularının gerçek hayatta kimlerle sevgili ve evli olduğunu anlatacağım. Videomuz başlamadan önce lütfen kanalımız Herkes Şok'a abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Serhat Kılıç son olarak Güldür Güldür Show'da yer alan Açelya Topaloğlu ile sevgiliydi. İlişkileri yürümedi ve ayrıldılar. Ceren Moray 2017 yılında uzun süredir birlikte olduğu ve yurt dışında tanışıp aşık olduğu Fransız Nico Borun ile evlendi. Ceren Moray sık sık uzun mesafeli ilişkilerin oldukça masraflı olduğunu dile getiriyordu. Çünkü çift görüşmek için sürekli Avrupa uçak bileti almak zorunda kalıyordu. Afra Saraçoğlu uzun süredir yakışıklı ve beğenilen oyuncu Mert Yazıcıoğlu ile sevgili. Cansın Şenel şimdilik bilinen bir sevgilisi yok. Ruhi Sarı, Natalie Yers ile 2014 yılında evlendi ve hala güzel giden bir evlilikleri var. Serkan Keskin, kendisinden tam tamına 23 yaş küçük olan Meriç Aral ile sevgili. Sizce bu kadar büyük yaş farkının olduğu ilişkiler uzun soluklu ilişkiler oluyor mu? Sizce ideal bir çiftin arasında en fazla ne kadar yaş farkı olmalı? Bunu aşağı yorum olarak yazın lütfen. Efekan Can, sevgilisi var ama adı sanı bilinmiyor. Sevgilisini sır gibi saklıyor. Açıkçası ben buna da karşıyım. Sevgilisinin adını bu şekilde saklamasını gerektirecek ne gibi bir durum olabilir ki? Kız arkadaşının yerinde olsam bunun altından başka bir şey arardım. Sizce? Elif Ceren Balıkçı, şimdilik bilinen bir sevgilisi ve birlikteliği yok. Gelelim dizide gerçek olan bir aşka. Dizide yer alan Ramazan Demir ve dizideki Bensu Uğur gerçek hayatta sevgili oldu arkadaşlar. Sizce birbirlerine yakışıyorlar mı? Bu birliktelik hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Bunu aşağı yorum olarak yazın. Genelde ünlüler birlikte çalışma yaptıkları insanlarla aşk yaşıyorlar.
İlker Kaleli, Poyraz Karayel dizisindeki rol arkadaşı olan ve kendisinden 3,5 yaş büyük olan Burçin Terzioğlu ile çok büyük bir aşk yaşıyordu. Hatta hayranları onları birbirlerine çok yakıştırıyordu. Aşklarının evlilikle sonlanmasını çok istiyorlardı. Lakin İlker Kaleli'nin tükenmişlik sendromu sebebiyle girdiği bunalımdan dolayı Poyraz Karayel dizisinin final yapmasının ardından ikili ayrılmıştı. Bu da sevenlerini çok üzmüştü. Bugün yarın barışırlar diye beklerken Burçin Terzioğlu spor eğitmenliği yapan birisiyle sevgili oldu. İlker Kaleli de bundan kısa bir süre sonra Biran Damla Yılmaz ile sevgili oldu. Biran Damla Yılmaz'la da güzel giden bir ilişkileri olduğunu belirttikten kısa bir süre sonra ayrıldılar. İlker Kaleli yine müzmin bekarlardan birisi oldu. Açıkçası İlker Kaleli'yi çok beğeniyor ve çok seviyorum. Siz İlker Kaleli'yi ilerleyen günlerde kiminle görmek istersiniz? Bunu aşağı yorum olarak yazın lütfen. Kanalımız Herkes Şok'a abone olup bildirimlerinizi açmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.